Mutlu günler. Burası Kanal T, gün ortasında öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, verilen söz tutulmadığında sadece kelimeden ibaret olup verilen sözler ise sahibini bağlar. Tutulmadığında itibar çöker. İşte tam da söz vermekle ilgili bir haberimiz geliyor. Başbakan Ünal Üstel'in her yeni yıla girerken verdiği umut dolu vaatlerin birçoğu ne yazık ki gerçekleşmedi. Birçok alanda verilen sözler henüz hayata geçirilemedi. Detaylar Kanal T muhabiri Rahmi Can Çalışkan hazırladığı özel haberde.
Başbakan Ünal Üstel'in her yeni yıl mesajında dile getirdiği umut dolu vaatler iki bin yirmi dört yılı itibariyle büyük ölçüde gerçekleşmedi. Eğitimden sağlığa, ekonomiden altyapı projelerine kadar birçok alanda verilen sözler yerine getirilmezken enflasyonun yüksek seyretmesi ve süregelen ekonomik sorunlar halkın refah seviyesinin korunamadığını da gözler önüne seriyor. Başbakan Ünal Üstel her yeni yıl mesajında bir sonraki yılın bir önceki yıldan daha iyi olacağını, çeşitli projelerin hayata geçeceğini işaret etse de birçok proje vaadi havada kalıyor. Başbakan Ünal Üstel, iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi üçten çok daha güzel olacağını, aynı şekilde iki bin yirmi beş yılının da iki bin yirmi dörtten daha güzel olacağını vurguladı ve enflasyonla ilgili kayıplara müsaade edilmedi. Halkın refah seviyesi eldeki imkanlar seviyesinde korundu dedi. Ancak özellikle ekonomik tabloya bakıldığında hayat pahalılığı oranlarında Dünya Ligi'nde üst sıralardayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünya enflasyon sıralamasında ilk üçte. Başbakan Ünal Üstel iki bin yirmi dört yılına girerken paylaştığı mesajında iki bin yirmi dört yılı da okul seferberliğiyle geçecek ifadelerini kullandı. Fakat bitmek bilmeyen okul güçlendirme çalışmaları nedeniyle birçok okulda konteyner eğitim hala devam ediyor. Başbakan Üstel iki bin yirmi dört yılı mesajında yeni Lefkoşa Hastanesi'nin temeli iki bin yirmi dört yılında atılacak.
Yeni Girne Hastanesi iki bin yirmi dört yılında açılacak dese de bu vaatlerin de altı boş kaldı. Üstel iki bin yirmi üç yılı sonunda paylaştığı mesajında yol projelerini tamamlamakta kararlı olduklarını belirterek inanıyorum ki iki bin yirmi dört yılı yaşanan trafik sıkıntılarının ortadan kalkacağı, halkımıza güvenli yollarda rahatça seyahat edeceği bir yıl olacak değerlendirmesini yaptı. Ancak ülkemizde yol ve trafik sorunu hala en önemli gündemler arasında. Başbakan Ünal Üstel'in her yeni yıl mesajında dile getirdiği umut dolu vaatler iki bin yirmi dört yılı itibariyle büyük ölçüde gerçekleşmedi. Eğitimden sağlığa, ekonomiden altyapı projelerine kadar birçok alanda verilen sözler yerine getirilmezken enflasyonun yüksek seyretmesi ve süregelen sorunlar halkın refah seviyesinin korunamadığında gözler önüne seriyor. iki bin yirmi beş yılına girerken de birçok vaatte bulunan Başbakan Ünal Üstel'in vaatlerin ne kadarı gerçekleşecek hala merak konusu.
Efendim bu arada okullarda başörtüsü e, tüzüğü geri çekilmişti. E, bununla ilgili Başbakan Ünal Üstel mecliste temsil edilen siyasi parti başkan ve temsilcileri, öğretmen sendikaları ve Barolar Birliği temsilcileri ile saat on ikide bir araya geldi. Toplantıda ortaokullar ile ortaöğretim e, kurumları içinde ve dışında uyulacak kurallar, disiplin değişiklik tüzüğü ilgili istişarelerde bulunuyor. E, şu anda toplantıdan çıkan sonuca göre haber bültenimiz içerisinde size yer, e, bu detayla ilgili yer vereceğiz. yirmi üç Mart'ta Küçük Erenköy Tatlısu yolunda meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan yirmi dokuz yaşındaki yabancı uyruklu genç tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Kazaya karışan araç sürücüsünün de poliste sorgusunun sürdüğü belirtildi.
Küçükerenköy Tatlısu Ana yolunda yirmi üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan Walter Tuantiçari tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Kaza saat çift sıfır otuz sıralarında ana yolun iki ila üçüncü kilometreleri arasında gerçekleşti. Christopher Stephen Sudden yönetimindeki P K altı yüz yirmi beş plakalı araçta yolcu olarak bulunan Çari, kazada ağır yaralanarak Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Triyaj Yoğun Bakım Servisine kaldırılmıştı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde yaşamını yitirdi. Kazayla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında aracın sürücüsü Christopher Stephen Sudden'ın halen polis gözetiminde olduğu bildirildi. Soruşturmanın devam ettiği açıklandı.
Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Teknik Üniversitesi yetkilileriyle bir araya gelerek tarım alanında yapılabilecek ortak projeler konusunda görüş alışverişinde bulundu. Bakan Çavuş, tarım sektörünün gelişimi açısından büyük öneme sahip olduğunu ifade ederek modern uygulamaların verimliliği artırma açısından önemli adımlar olduğunu belirtti.
Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Burç Gindal ve bazı yönetim kurulu üyeleriyle görüştü. Görüşmede Bakan Çavuş'a İstanbul Teknik Üniversitesi Nexus Teknoloji Merkezi'nde geliştirilen yenilikçi tarım çözümleri, dijital tarım uygulamaları, sürdürülebilir tarım teknikleri ve yapay zeka destekli analiz sistemleri hakkında bilgi verildi. Görüşmede ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi ile Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı arasında ortak projeler geliştirilmesi, tarımsal üretimde verimliliği artıracak bilimsel araştırmaların desteklenmesi ve çiftçilerin bu yenilikçi çalışmalardan doğrudan faydalanabilmesi için atılabilecek adımlar konuşuldu. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuş, bilgi ve deneyim paylaşımının tarım sektörünün gelişimi açısından büyük öneme sahip olduğunu ifade ederek modern uygulamaların verimliliği artırma açısından önemli adımlar olduğunu belirtti. Bakan Çavuş, üretimde kendi kendimize yetebilecek bir noktaya ulaşabiliriz. Ancak önemli olan bunu sürdürülebilir kılmaktır. Tarımsal üretimde istikrar sağlamak ve geleceğe yönelik planlamalar yapmak için bilimsel yaklaşımlara her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var, dedi. Çavuş, tarım yeni teknolojilerinin kullanımı, iklim değişikliğine dayanıklı tarım modelleri üretmenin, su ve toprak yönetiminin tarımda sürdürülebilir ve verimliliği arttırmada çok önemli olduğunu söyledi.
Ve şimdi de Lefkoşa Gelibolu İlkokulu'na gidiyoruz. Birinci sınıf öğrencileri okuma bayramı etkinliği düzenleyerek okuma ve yazmayı öğrenmenin sevincini aileleri ve öğretmenleriyle paylaştı.
Kanal T, Gelibolu İlkokulu birinci sınıf öğrencilerinin okuma sevincini görüntüledi.
Atatürk, bugün okula başladık. Önce seni tanıdık. Bize armağan ettin. Harflerle okumaya yazmaya başladık. Sana teşekkür borçluyuz.
Etkinlikte öğrenciler hazırladıkları şiirler, şarkılar ve gösterileriyle izleyenlere keyifli anlar yaşattı. Veliler ve öğretmenler çocukların yıl boyunca gösterdiği başarıyı gururla izlerken okul yönetimi de öğrencilerin bu özel gününde yanlarında olmaktan mutluluk duyduklarını belirtti.
Lefkoşa Türk Belediyesi başkent Lefkoşa'da yurttaşların Ramazan bayramını eksiksiz ve sorunsuz şekilde geçirmesi için gerekli tüm hazırlıkları yaptı. Acil durumlar için önlem ve tedbirler alındı. Pazar günleri Merkez Lefkoşa'da kurulan açık pazar bayram dolayısıyla otuz Mart pazar günü kurulmayacak.
Lefkoşa Türk Belediyesi Halk Sağlığı Şubesi bayram öncesinde ve yurttaşların hijyenik ortamlarda taze ve sağlıklı gıda tüketmesi için rutin denetimlerine devam ediyor. Denetimlerde gıda işletmeleri, berber ve kuaför salonları, güzellik salonları, restoranlar, kafeler ve kahvehaneler genel hijyen açısından denetleniyor. Pazar günleri Merkez Lefkoşa'da kurulan açık pazar, bayramın ilk günü olan otuz Mart pazar günü kurulmayacak. Belediye pazarı Bandabulya bayramın birinci günü ve ikinci günü kapalı olacak. bir Nisan Salı günü ise yeniden yurttaşların hizmetinde olacak. Zabıta ekipleri bayram tatili süresince görevlerinin başında olacak ve rutin olarak gerçekleştirdikleri denetim ve kontrollerini de sürdürecek. Bayram tatili süresince Lefkoşa Türk Belediyesi Halk Sağlığı Şubesi ile acil durumlarda yardımcı olmak için Lefkoşa Türk Belediyesi Yaşlılara Hizmet Birimi nöbetçi ekipleri görev başında olacak. Bayram süresince Lefkoşa Türk Belediyesi Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele ekibi görev başında olacak. Her türlü bilgilendirme, yönlendirme ve sığınma talepleri için Alo yüz seksen beş çözüm hattında nöbetçi ekiplere ulaşılabilecek. Bayram tatili süresince kontrollü su sayıcı kullanan aboneler Lefkoşa Türk Belediyesi binası girişinde, Lefkoşa Türk Belediyesi fidanlığında, Kemal Şemiler Caddesi'nde Metehan'da, Hamitköy'de Atatürk Caddesi üzerinde ve Lefkoşa Türk Belediyesi Haspolat Şubesi'nde bulunan kiosklardan kartlarıyla diledikleri zaman su yükleyebilecekler ve Lefkoşa Türk Belediyesi'ne ait tüm ödemelerini gerçekleştirebilecekler.
Türkiye'ye uzanalım. Bolu Kartalkaya Kayak Tesisinde geçtiğimiz Ocak ayında çıkan yangında yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmenin acısı henüz tazeyken bir diğer otel yangını da Bursa Uludağ Kervansaray Oteli'nde meydana geldi. Yangında dört kişi hayatını kaybetti. Otelin konaklama izninin iki Ocak'ta iptal edildiği açıklandı. Bir süredir kapalı olduğu bildirilen otelde çıkan yangında hayatını kaybedenler arasında yirmi dört yaşındaki milli kayakçı Berkin Usta ve babası Yahya Usta da bulunuyordu.
Otel yani. İnşallah biri yoktur.
Bursa'nın Uludağ ilçesinde bulunan birinci Oteller bölgesindeki Kervansaray Oteli'nde sabah saatlerinde yangın çıktı. Bursa Valiliği'nin aktardığına göre beş yirmi dokuzda çıkan yangın sırasında otelin alt kısmındaki kayak merkezinde çalışan on iki kişi binadaydı. Kayak merkezinde çalışan dört kişi hayatını kaybetti. Bursa Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz, Uludağ'daki otel yangını ile ilgili bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve iki Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini açıkladı. Başsavcılıktan yapılan açıklamaya göre Basın Yayın Kurulu Kuruluşlarında yer alan Bursa Uludağ'da kapatılan otelde yangın haberine konu olayla ilgili olarak Cumhuriyet Başsavcılığımızca başlatılan soruşturma kapsamında yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde Uludağ Milli Parkı'nda bulunan konaklama tesisinde meydana gelen yangında personel olduğu değerlendirilen bir vatandaşımızın olay yerinde, bir vatandaşımızın ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği ve bir vatandaşımızın yaralandığı olayla ilgili olarak olay yerinde bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirildiği, bilirkişi marifetiyle yangının çıkış sebebi ve sorumluların tespiti için incelemelerin devam ettiği, Cumhuriyet Başsavcılığımızca soruşturmanın titizlikle yürütüldüğü, soruşturmanın safahatı ve sonucu hakkında bilgi verileceği hususu kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Bursa Valiliğinden konuya ilişkin yapılan açıklamada otelin konaklama izninin iki Ocak'ta iptal edildiği belirtildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada yangının otelin kafe bölümünde çıktığı belirtildi. Açıklamada İtfaiye Daire Başkanlığımız yirmi beş araç ve altmış personelle üç dakika içerisinde müdahale etmiştir ifadeleri kullanıldı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yangın hakkında bir savcı görevlendirdiği ve bilirkişi heyetinin inceleme yapmak için görevlendirildiği aktarılıyor.
Türkiye Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İstanbul'da uluslararası basın mensuplarıyla bir araya geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında basın mensuplarına bilgi veren Bakan Tunç, Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Soruşturmanın gizliliği ortadan kalktığında sonuç şeffaf bir şekilde ortaya çıkacaktır, dedi.
Kamuoyunda bazı çevreler soruşturmanın içeriğini bilmeden, iddia ve savunmaları görmeden, dosyaların detayına vakıf olmadan, deliller hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadan soruşturma makamını baskı altına almaya çalışarak adli soruşturmayı siyasi saiklerle yapılan bir soruşturma gibi göstermeye çalışmışlardır.
Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İstanbul'da uluslararası basın mensuplarıyla bir araya geldiği toplantıda açıklamalarda bulundu. Bakan Tunç, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan soruşturmalarda elli bir kişinin tutuklandığını açıkladı. Bakan Tunç, sonuç şeffaf bir şekilde ortaya çıkacaktır. Adli soruşturmayı Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkilendirmeye çalışmışlardır. Sorumsuzca yapılan bu açıklamaları kesin bir dille reddediyoruz diyerek şunları kaydetti.
Soruşturmalar üzerinden dezenformasyon yapılmasını, kamuoyunu yanıltmaya yönelik söylemlerde bulunulmasını doğru bulmuyoruz. Soruşturma aşamasında iddialar, savunma ve deliller değerlendirilecek ve soruşturmanın gizliliği ortadan kalktığında maddi gerçek lehte ya da aleyhte tüm delilleriyle açıklığa kavuşacak ve sonuç kamuoyu tarafından şeffaf bir şekilde görülecektir. Tarafsız ve bağımsız Türk yargısına güvenmek gerekmektedir.
Bültenimiz kısa haber turuyla devam ediyor.
Deniz Yaşamını Koruma Derneği tarafından Marmara Denizi'nden çıkarılan hayalet ağlardan elde edilen ham madde güneş gözlüğü çerçevesi yapımında kullanılıyor. Deniz Yaşamını Koruma Derneği ile gözlük üreticisi Billur Optik tarafından hayata geçirilen proje kapsamında son iki yılda Marmara Denizi'nden çıkarılan bin beş yüz metrekare hayalet ağ temizlenip ham maddeye dönüştürüldü ve bu ay başında güneş gözlüğü üretimine başlandı. Üretim sürecinin ilk aşamasında denizden çıkarılan ağlar temizlenerek güneş gözlüğü çerçevesi yapımında kullanılmak üzere granül haline getiriliyor. Daha sonra İkitelli'de bulunan gözlük üretim tesisine getirilip kalıplara dökülen ham maddeden güneş gözlüğü çerçevesi elde ediliyor. Üretilen çerçevelerin saplarına modeli belirleyici unsur olarak mercan, pina, deniz yıldızı, orka ve vatoz türleriyle ağların çıkarıldığı bölgelerin koordinat bilgileri işleniyor. Gözlükler camları takıldıktan sonra son halini alıyor. Gözlükler üretimlerinin tamamlanmasının ardından gelecek ay proje için oluşturulacak internet sitesi üzerinden tüketiciye sunulacak. Projeyle sürdürülebilir moda anlayışını desteklemeyi ve deniz ekosisteminin korunmasını hedefleyen dernek, gözlüklerden elde edeceği geliri yeni projelerde kullanmayı hedefliyor. Vietnam'ın Konda Adası'nda yer alan hapishane, ülkenin en acımasız cezaevi sistemlerinden biri olarak biliniyor. İlk olarak Fransız sömürge döneminde inşa edilen hapishane, Vietnam Savaşı sırasında da faaliyet göstermeye devam etti. Mahkumlar, kaplan kafesleri adı verilen hücrelerde son derece ağır şartlarda tutuluyordu. Toplamda yüz yirmi hücreden oluşan bu cezaevi, Vietnam tarihinin en sert hapishanelerinden biri olarak kabul ediliyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde lokum üreticileri Ramazan Bayramı'nda ağızları tatlandırmak için mesai yapıyor. Safranbolu lokumu safranlı başta olmak üzere damla sakızlı, fındıklı, güllü, çifte kavrulmuş, çikolatalı, sade ve fıstıklı gibi yirmi çeşitte müşterilere sunuluyor.
Lokum üreticisi Erdinç Sezer, Anadolu Ajansı muhabirine bayram için hazırlıkları tamamladıklarını ve misafirleri beklediklerini söyledi.
Bayrama hazırlıklarımızı yaptık. Artık e, misafirlerimizi bekliyoruz. E, sezon böyle Ramazan bayramı ile başlayacak e, ve yoğun bir dönem geçireceğiz diye ümit ediyoruz.
Efendim böylece haber turumuzu da bitirdik. Sırada güncel döviz kurları ile Meteoroloji Dairesi'nden alınan hava tahmin raporunu paylaşıyoruz. Esen kalın.